Hı? Tam kıvamında oldu vallahi. Bunu böyle koyu yapacaksın ki sürdüğün yerden akmasın.
Kokusu da yani biraz.
E abla ilaç bu. Anneme anneannesinden, ona da ninesinden geçmiş. Şifa kaynağı yani. Uyduruk kaydırık tariflerden değil öyle.
Aman iyi iyi. Yoksa ben öyle ottan kökten şeylerden korkarım. Çoğu insan bu tür şeyler yüzünden daha iyi olacağım derken daha kötü oluyor. Madem dedene de sınana gelmiş, Kerem Paşa'ma sürelim. Ya bir de şu kokusu olmasa.
E olacak o kadar abla. Yani sonuçta gül bahçesi kokacak değil ya. İlaç sonuçta bu da. Kokacak birazcık. Hem götürüyorum şimdi, oldu bu kadar yeter. Ama abla göreceksin. Şıp diye iyileşecek vallahi Kerem Bey'in eli. Sen bile şaşıracaksın vallahi.
İyi madem.
Girebilir miyim?
Gel tabii.
Nasıl oldunuz, iyi misiniz?
Ha, daha iyiyim ya. Düzeldi biraz.
Kerem Bey, ben çok özür dilerim. Yani benim sakarlığım yüzünden hep...
Ya oldu bitti artık, üzme kendini. Ben de biraz gereksiz çıkıştım galiba.
Olsun. İnsanın canı acıyınca dili boşalırmış derdi anne. Ben şey için gelmiştim aslında. Size merhem hazırladım.
Merhem mi?
Hı hı. Eğer sürerseniz şıp diye iyileştirecek yanığı. Mucizevi merhem.
Öyle mi?
Evet, belki isterseniz diye yanımda getirdim. Bakın.
Bunu elime sürmemi beklemiyorsun herhalde.
Aa, niye ki? Kerem Bey, ben köyde bunlarla büyüdüm. Çok iyi gelecektir.
Hayatta olmaz. Hani köy yumurtası tamam da köy merhemi.
Ben şimdilik bunu pas geçeyim ama düzelmezse bakarız, olur mu?
Düzelmezse diye beklemeyelim bence. Şimdi sürelim, düzelsin. Hem şimdi sürersek elinize saatine sızı falan kalmaz. Akşamına da yandığınızı bile unutursunuz vallahi. Sabahına da.
Dur, dur, dur. Senden iyi reklamcı olur ha. Şu bulamacı 2 dakikada bana şampuan diye satacaksın neredeyse.
Saça da iyi gelir bence.
Çok sağ ol, benim için bu kadar şey yapmışsın, bulamışsın falan ama ben hayatta onu elime sürmem. Yorma kendini.
Peki, siz nasıl isterseniz. Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol.
Kötü kokuyor diye insan bir merhemi beğenmez mi ya? Şifa bu şifa. Hem o kadar da kötü kokmuyor bence. Yani tabii birazcık şey ama... Ya, sağlık için değil mi sonuçta? Bu kadar çabuk iyileşeceğini bilseydi hemen hayır demezdi. Tabii bilmiyor nasıl iyileşeceğini hemen. Uf, yılmak yok Reyhan. Yılmak yok.
Oo, çaylar da gelmiş.
Geldi Macide Hanımcığım, sadece çay da değil. Merak etmeyin, çaylar bende. Nasıl oldun Kerem oğlum, iyi misin biraz daha?
İyiyim iyiyim Yıldız'ım, birazcık acıyor sadece.
Allah'ın izniyle birkaç güne bir şeyciği kalmaz.
Ben aslında ona otlardan bir merhem yapmıştım ama Kerem Bey istemedi.
Oğlum dene istersen. Şifanın nereden geleceği belli olmaz.
Yok anneciğim, ben denemeyeyim, ben böyle iyiyim. Ya bu ne biçim kokudur ya?
Dur, az dayan paşam.
Vallahi Yıldız'ım, senin hatırın olmasa şu tanımlanamayan cismi asla elime sürdürmezdim ama...
Ot bu evladım, doğal bir şey. Bir şey olmaz, merak etme.
Tamam, teslim oldum zaten. Bir süre berbat kokacağız artık.
Senin o güzel parfümünden biz bunun kokusunu almayız bile. Sen hiç merak etme.
Neyse, göreceğiz bakalım.
Tamam Yıldız'ım yeter ya.
Dur bir oğlum kıpraşma dur. İyice süreyim ki fayda etsin değil mi? Heh. Güzelce de sardık.
Tamam mı? Bitti mi cezam komiserim?
Tamam Kerem Paşam. Şimdi azat ediyorum seni.
Nihayet. Sen de sağ ol.
İnşallah hemen iyileşir.
Yıldız abla, bana Melisa çayı. Kerem?
Abla.
Ne oluyor burada?
Kerem Paşam'ın eline Reyhan kızının hazırladığı merhemi sürdük de.
Evet. Mutfakta kokan nadide kokudan da belli olduğu üzere.
Ay inanmıyorum sana Kerem.
Sürdük artık ya, yapacak bir şey yok.
Sen git Amerikalarda eğitim al. Gel burada koca karı ilaçlarından medet um. Ay olacak iş değil.
Belki de işe yarar, belli mi olur? Neyse. Hadi ben kaçtım.
Siz ne istemiştiniz Sümeyye Hanım?
Melisa çayı limon dilimli olsun.
Tabii hemen.